Hem el sallamasını hem de kendisini sert bir şekilde eleştirdi.
Bir davet söz konusu değil.
Hedefinde İsrail ve Netanyahu vardı.
Sanki tribünde insanlar onu çok heyecanla orada beklemişler gibi onlara el sallıyor.
Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la bir araya geldi. İki lider görüşmelerinin ardından ortak basın toplantısında konuştu.
Günde devam ediyor.
Erdoğan'ın eleştiri okları İsrail Başbakanı'nı hedef aldı. Cumhurbaşkanı önce Filistin'de masum kişilerin ölümüne neden olan Netanyahu'nun Paris'te teröre karşı yapılan yürüyüşte etraftakilere el sallamasına sert çıktı.
Şimdi soruyorum. Gazze'de iki bin beş yüz kişiyi katletmek suretiyle bir devlet terörü estiren bu zatın el sallamasına siz nasıl bakıyorsunuz? Sanki tribünde insanlar onu çok heyecanla orada beklemişler gibi onlara el sallıyor.
Netanyahu'nun o yürüyüşe katılması bazı çevrelerden de tepki almıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail Başbakanı'na yönelttiği ifadelerini biraz daha ağırlaştırdı. Eleştiri dozu yüksek sözlerle yüklendi.
Hangi yüzle oraya gitti onu da tabii anlamakta zorlanıyorum. Bir defa siz o katlettiğiniz yavruların hesabını verin. Kadınların hesabını verin.
Hem el sallamasını hem de kendisini sert bir şekilde eleştirdi.
Bir davet söz konusu değil.
Hedefinde İsrail ve Netanyahu vardı.
Sanki tribünde insanlar onu çok heyecanla.
Eleştiri okları İsrail Başbakanı'nı hedef aldı. Cumhurbaşkanı önce Filistin'de masum kişilerin ölümüne neden olan Netanyahu'nun Paris'te teröre karşı yapılan yürüyüşte etraftakilere el sallamasına sert çıktı.
Şimdi soruyorum. Gazze'de iki bin beş yüz kişiyi katletmek suretiyle bir devlet terörü estiren bu zatın el sallamasına siz nasıl orada beklemişler gibi onlara el sallıyor.
Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la bir araya geldi. İki lider görüşmelerinin ardından ortak basın toplantısında konuştu.
Günde devam ediyor.
Erdoğan'ın
Bakıyorsunuz. Sanki tribünde insanlar onu çok heyecanla orada beklemişler gibi onlara el sallıyor.
Netanyahu'nun o yürüyüşe katılması bazı çevrelerden